Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle birlikte ilk serimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk serimizde konuklarımız var. E, bir tanesi Hakiki Mokka, öbürü de BoDyFiRe ve e, yani Eymen. Hoş geldin Eymen.
Bulduk abi.
Nasılsın Eymen?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hakiki Mokka Discord'da olmadığı için onunla sesli konuşamıyorum maalesef. İlk challenge'ı veren Ali Efe Güneş'e çok teşekkür ederim. Ona da buradan küfürlerimi iletiyorum. Tabii ki de şaka ama yani kaç zamandır yani şu görev, yani yarım saattir insan uğraşır mı ya?
Arkadaşlar yarım saatten beridir bu videoyu çekmeyi uğraşıyoruz.
Yarım saattir bu video için uğraşıyoruz. Videoyu yapacağım dedi, zaten söz verdim, yapamadım bir türlü. Ya bir target yiyoruz ya başka bir şey oluyor. Öyle diyeyim size. Heh. Evet. Şimdi ilk challenge'ımız şu arkadaşlar. Base'in altına geçeceğiz. Orada kendimizi kapatacağız. Ve ee, ne yapacaktık? Unuttum. Ne yapacaktık biz? Ha, adamları oklayacağız. Kendimizi o ile kapatıp oklayacağız ve adam geliyor.
Yani adamlar zaten dedi ki unuttuk.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Ya abi bu nasıl bir target'tır?
Abi,
Bu nasıl bir target? Herkes bize geliyor.
abi target atmayız diyoruz. Target aa sırada geldi yandan.
<clears throat> Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız size şöyle diyeyim.
Abi sarıya.
Herkes bize target atıyor. Lütfen bizi de anlayın, öyle çok zor challenge vermeyin.
Arkadaşlar bu emeği bir kalp atın lütfen.
Aynen, hem de çok zor challenge'lar demeyin. Hem de bir tane maçta iki takım, üç takım mı ne arda arda yenmiştik. Onlara buradan selamlarımı iletiyorum. Allah belanı vermesin.
Zor challenge yapıyoruz ya. Lütfen bir like. Yarım saatten fazla uğraşıyoruz.
Aynen arkadaşlar, lütfen bir like, lütfen bir like.
İki saniyenizi almaz bir like.
Yalvarıyoruz size. Sinirlerimiz bozuldu aynı şeyi demekten. De adam geliyor, kıracak galiba bize. Hayır ya, yanma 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 ya. Tamamdır, ben bunu öldüreceğim.
Okey pardon.
Tamam, bu bende, bu bende. Tamam da bizden birisi ölmedi. Abi neyse, kırıldık, sıkıntı değil. Gelmiyorlar da. De bizim adam öldü mü? Aga be, Hakiki Mokka öldü be. <laughs> Üzüldüm. Evet, buradan Hakiki Mokka ile selamlar olsun. Hani sesi gelemiyor ama kusura bakmasın. Çocuğun da şeyini yedik.
Abi yeşili geldi bana target atıyor.
Geldim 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 geldim. Artık ikimiz yapacağız Eymen. Yapacak bir şey yok.
Olabilir ki o bize.
Ne? Boş ver, bak ben elmasları yükselttim.
Geri geliyor. Abi geri geliyor.
Bak bir tanesi kiler, öbürünü de kiler yapalım. Gel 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 gel. Biz sadece bir elmas.
Ben iki yaptım abi.
Ha sen yapma. Tamam, sadece bir elmasları yükseltelim. Üç yapalım. İkimiz bari yapalım.
<clears throat> Aa, bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Aa, kaçtı, tamam.
O ya korkak o.
Evet. Sende kaç tane elmas var da bir tanesi yapalım.
Bende yedi tane var.
Tamam hatta yapalım.
Tamam abi.
Üç tane daha gelsin hemen yaparız.
Yeşilli abi yeşil, yeşil geliyor. Takım diyor abi.
Tamam gördüm. Geliyor. Geldim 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 geldim. Ne yapıyor bu?
Takım diyor abi, takım olalım.
Takım olma kardeşim, video çekiyoruz ya.
Ben onu video sonrası yazarım ona.
Tamam. Evet, bir tanesi üç el oldu. Öbürünü de üç el yapalım, tamam. Hem de sen yap, al al sen bak yap, ben de seni koruyayım. Hem de iki dakika dayanabilir misin? Benim kılıcım kırılacak.
Abi sen git, ben iki dakika dayanırım inşallah.
Ha, korun. Eğer hani adam da gelirse de yeşil geliyor galiba, kaçtı, tamam. Adam hani böyle bir iki kişi geliyorlar, kaç yani, öyle diyeyim sana, kaç. Ben hemen şu kılıcımı bir değiştireceğim.
Abi sarı full zincir zırh geliyor. Ben kaçıyorum.
Kaç. Aynen, o adam fena geliyor arkanda, tam arkanda geliyor. Dur bu kılıcı kılıcı alalım direkt gidelim adamlara. Çünkü bu üçler bir tanesi adamlara yedirtemeyiz.
Tamam ben bıraktım.
Sen de hem de git bizim elması aç.
Ben şu hatta ikinci level yapayım hemen.
Aynen yap. O da açık olsun. Üç tane elmasdan kasılırız. Sıkıntı değil.
Abi ortaya sen al. Bir de ben bir yandaki altına gideceğim.
Tamam ben ortaya alıyorum.
Bir saniye.
Yeşil ortada ama kaçtı. Tamam orta artık bizde. Oo adam almamış elmasları.
Ben de
Bir tanesini almamış. Öbürünü de almamış. Vay. İyi tamam adam almamış ya.
olmasın abi, bizim işimize yarar.
Bayağı iyi elmas geliyor. Biz bunu yaparız. Biz bunu kolaylıkla yaparız. Şunu da şöyle yapalım. Tamam.
Benim korkum şu. Aşağı inerken ben düşebilirim yani. E, heyecandan.
Düşme düşme. <clears throat> Sana sen lazımsın bana.
Ondan bir korkum var.
<clears throat> Evet. Şimdi sen git kasıl hem de yok.
Ben de
Nasıl yapsak? Altını da almamız lazım.
ben o zaman bekle. Sen bu elmasları al, ben altın gidiyorum.
Aynen sen sana altın sen ikisine de git de şey al, obi al. Sarıdan gidebilirsin. Sarı zaten kırılmış. Hem de oradaki altınları da alırsın.
Sarı
Sarıya gitseydin ya altınları da alırdın.
Ha, böyle iyi.
Neyse. Evet buradan tekrar Ali Efe Güneş'e teşekkürler.
Ya buradaki elmasları al. Burada bir sürü elmas var.
Tamam. Buradan tekrar Ali Efe'ye teşekkürler. Onun ellerinden öperim. Yani o kadar yani zor bir challenge vermiş ki.
Abi gerek vermiş.
Biz dedik ha yaparız falan filan ama yapılmıyor ya. Vallahi yapılmıyor. Sinirlerimiz bozuldu. Aynı şeyi insan üç dört kere demekten artık sıkılıyor. Beyni yoruluyor. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Değil mi abi sana?
Zincir set. Full zincir set. Hadi lan. Haydi lan, hadi lan, hadi lan alacağım. Aldım. Yok alamadım.
Abi arkasından bir tane daha geliyor. Mavi geliyor.
Yapayım mı? Yapayım mı ben öleyim mi?
Bu nasıl bir arkalama? Dur o zaman biz seni izleyelim.
Tamam.
Ali Efe kardeşim, vallahi kusura bakma. Bu videoyu istiyorsan kusura bakma. Bir daha yapacağız ama biraz zaman ver bize. Vallahi çok sinir bozucu bir şey.
Abi yirmi beş tane obsidyenim var şu an.
O zaman sen şey yap. Ee, kendin o zaman base'in altına gel bari görmüş olalım.
Yan yapacağım.
Ben yanmasam bile sen yanmış ol da görmüş olalım. Yani Ali Efe Güneş kardeşim.
Ben şu bizim birden bir şey adi elmas alayım, yay yapacağım.
yirmi beş elmas vardır herhalde burada. Aynen vardır. Var var. Dediğim gibi arkadaşlar alta yorumlara challenge yazabilirsiniz ama öyle çok da zor yazmayın ya. Biz buna kolay dedik, ha yaparız falan dedik ikimiz de.
Ay, yirmi dokuz tane.
Ama yani bir, birisi target atıyor, birisi onu yapıyor, bunu yapıyor falan filan, bir türlü yapamadık yarım saat, bir saat.
Gelme yeşilli gelme.
<clears throat> Bir de bunun video yüklenmesi şeyi de, elmasları aldın mı?
Aldım abi de yeşil arkanda.
Kaç? Yok yok arkana değil.
Değil mi? Kız az önce bana.
Kaç elmasın var?
yirmi dokuz tane abi.
Heh tamam yay al işte. Ya da yok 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 yok. Elmas aç, elmas aç. Bir elmas daha gelsin şey yap, yay al. Bak öyle daha mantıklı.
Ben böyle yapayım.
Aynen bir onu al şimdi yay al. <clears throat> Evet arkadaşlar yani şu gidecek base'in altına. Bakın buradaki şu şey sayesinde en dibe gelecek ve buradan kendisine şey yapacak, mekan yapacak. Öyle diyeyim.
Bir sürü yay aldım.
Şu base'in altına yapacak ki üstten kıramasınlar diye, yani T N T atamasınlar diye. Yani çok güzel olacak öyle diyorum. Da işte keşke ben ölmeseydim iyi olurdu.
Sen ben geliyorum.
Bir de zor. Vallahi zor. Evet. Ha bir de arka-
Şöyle aşağı.
Ha bir de arkadaşlar şey, e, Discord sunucumu açacağım.
Ben blok almadı.
Discord sunucumu az kaldı. Hani onu açacağım. Gelebilirsin. Sadece hani beni tanıyanlar olacak. Discord sunucumu açacağım. E, ilk gelenler tabii ki de hani rolleri daha iyi alır yani.
Tamam, yirmi tane blok aldım.
Daha üstün olur öbürlerinden. Sen aldın mı her şeyi? Okunu, yayını, o bloğunu falan filan aldın mı?
Şu an her şeyim var.
Heh tamam. Sen git, ben koruyorum tamam.
Ölmezsen mükemmel.
Ben ben sana bakıyorum. Sen aşağı in oradan. Bir, bir, bir katman daha inebilirsin. Bir katman daha inebilirsin.
Bu çok riskli olur. Ya diyeceğim de oradan olmaz.
Ama bak bir katman daha in, bak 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 bak.
Kafam da, kafam da yiyor. Ha valla kafam da yiyor. Bir saniye.
Şu yanında var ya. Hayır bak onun bir altına koysaydın ya. Heh. Tamam o katmanı yap. Bir de geldiğin yolu da aynı şey yap. En kenara yap. En kenara yap ki oklayabilirsin. En kenardan yap. En kenarına yap.
Şuradan şu tarafa doğru.
Aynen aynen o tarafa doğru yap. Tam orta olunca oklayamazsın. Kenara doğru git. Sonrasında e, geldiğin yolu da kır. Tamam mis gibi challenge oldu. Ya ben yapmasam bile arkadaşım yaptı. Yani bunu da saysın Ali Efe Güneş. Tekrardan yapacağım. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Okula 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 okula. Ortada ortada ortada.
Abi çok gittim bir saniye.
Geldi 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 geldi. Yine yok, gidiş yolunu kır çabuk çabuk çabuk, gidiş yolunu kır. Gidiş yolunu kır, adam geliyor.
Gelsin yayın var. Atarım.
<clears throat> Ha yok gelmiyormuş, tamam. Ama sen şey yap, gidiş yolunu kır. Boş ver şimdi şeyi. Önce bir gidiş yolunu kır. Aynen oradan full kır da adam öğrenmesin ki nereden geldiğini. Zaman kazanırsın bilmiyorsan. Aynen. <clears throat> Benden de sana info veriyorum. Aa, adam alta bakıyor, nasıl geleceğini bilmiyor. Aynen nasıl geleceğini bilmiyor. Aa, dur. <clears throat> Şu ama önündeki şeyden gelebilir bak. Arkana bir dön.
Gelsin abi gel.
Şuradaki yerden gelebilir. Önü, oradaki yani. <clears throat> Oraya blok koy, oraları da kır. Ben ben sana info veriyorum.
O adam gitsin ben orayı da kıracağım.
Yok adam şu anda markette, sen kırabilirsin. Markete git yani, yani şey yap, kır. Ben bakıyorum markette. Çabuk. Helal, tamam. Tamam. Tamam yapabilirsin.
Fazla gittim.
Aynen. Ama bir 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 blok daha öne gel. Aynen. Hah aynen. Tam orası senin duracağın yer olsun. Etrafını şimdi şey yap.
Abi sadece şu beş bloğa bağlıyım.
Ben bakıyorum adama, adam hala şey. Ee, sadece yeşil kaldı arkadaşlar. Ya, mavi zaten öldürürler büyük ihtimal. Mavi yeşiller öldürür. Oha göğüslük almış. <clears throat> Yani mavi de biterse tam challenge olacak, öyle diyeyim size. Tam challenge olacak.
Ben şu kıracağım. Benim kazmam yok ya. Şimdi yarım saat bunu uğraşacağım.
Ya bir şey olmaz ya. Neyse sen bilirsin. Ulan her şeyi unut. Hani her şeyi bile almıştın. Keşke güzel bir kazma alsaydım. <clears throat> Ama buradan sözüm olsun, hani daha sonrasında ne yapacağız? Ama birazcık da morale ihtiyacımız var. Yani sinirlerimiz bozuldu ikimizin de. Ee, yani. Üçü şu anda üstünde. Adam üstünde. Heh, sonuna kırın. Yanlış koymamaya çalış. Yanlış koymamaya çalış. Aynen.
Tabii.
Ama buraya gelmesin. Bur Aa doğru, atlarsa da şey yap. Şurayı da koyman lazım ama.
Abi opsi bitti. <gasps> Oğlum elmas zırh yapmış.
<clears throat> Evet. <clears throat> Bari sen şu anda adam seni öldürebilir.
Oğlum bir tane.
Bak şuran. Aa yok ya.
Adam bana ok atıyor ama arkam kapalı benim.
Bak bak orayı da blok koy da, orayı da blok koy da adam sana gelemesin. Şuran atlayıp direkt sana gelemesin. Aa sana gelemiyormuş.
Ya abi şuraya.
Dur koymana gerek yok. Gelemiyormuş, gelemiyormuş. Koyma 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 koyma. Daha beter girer. Koyma aynen. Adam gelemez. Çünkü iki blok ya.
Sen abi ben bir envanterimin düzenini ayarlayayım.
Aynen. Şu an tam challenge oldu, öyle diyeyim. Tam challenge oldu.
Ben başarılı artık.
Aynen hazırsın.
Bu adam bana ok atıyor.
Aa mavi ile yeşil de kapışacak. Abi mavi görmedi mi? Hah gördü, tamam. Tamam tamam.
Ama bunlar birbirini
Adamın da lagı var. Sen onları ok atma. Sen onları ok atma. Şey maviyi öldürsün de. Ya da aynen mavi sen maviye şey at da.
mavileri mahveder.
Şunu bir öldürsünler. Ondan sonra tam da challenge olacak. Şunu galiba video kaç dakika oldu ya bilmiyorum ama arkadaşlar yani uzun olduysa da kusuruma bakmayın.
Belki ben mavileri hiç hatta bulaşmayayım.
<clears throat> Vallahi e, çünkü hani o kesit mesit olaylarını falan tam kavrayamadım. Onları kavrayacağım ama hani çalışıyorum. Montaja da gireceğim hem de. Ee, bir dahaki videomda büyük ihtimal intro gelecek. De şu mavi, öbür mavi ben bir bakacağım.
Git lan.
Öbür mavi ne alemde? Aa bu adam da şey. Bu adam da senin altında mı?
Ben valla şey, mavileri hiç bula- mavi hiç bulaşmıyorum. Adamlar onu alsın.
Bizim kırmızı base'deymiş öbürü de. Aslında yazabilirsin.
üç ve bir gidiyor adam.
Öbür e, şey, genel yazsana ki öbür kırmızı, öbür mavi de kırmızı da yazsana.
Yazayım abi.
Yani yaz ki öbür mavi de kırmızı da yaz. Son kırmızı da yaz, kırmızı da yaz. Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi.
Yazdım.
Blok koyacak geldi. Bak bak. Tam üstünde, tam üstünde. Bak bak. Aynen gördün. Gelemez. Aa kıramıyorlar. <laughs>
Şurası çok kötü ya. Şurası kötü ya.
Aa blok koyuyorlar ama oradan gelemezler. Aa koydu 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 koydu. Adam geliyor, adam geldi. Adam geldi. Aa düştü.
Akla içine girdi ha.
Ölme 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 lütfen. Aa bak bak şuraları kır, şuraları kır.
Aldım abi aldım.
Yan bir yere şey koymuşsun.
Abi bir gireyim.
Abi senin şurayı kırman lazım. Tam altındaki obsidiyeni kırman lazım. Tam altındaki obsidiyeni kırman lazım yoksa şurayı da bak bak. Bak. Hayır orası değil, orası değil, orası değil. Kırmızı zeminde kırmızı blok var ya.
Nereye abi? Hı.
Onun iki çaprazı.
Şurası.
Aynen bak o. Heh o. Onu kır, bir de önündeki yeşil bloğu da kır, adamlar gelemesin. Bakayım ben adamlar geliyor mu?
Abi benim kırılırsa çok kötü olur. Hadi be.
Hadi lan, hadi lan. Ya bari yettiği kadar yetsin, ondan sonra salarsın ya, o kadar şey olmasın.
Ulan
Adamlar da yazık ya.
adam kazanamıyor. Eğer mavi yeşili kıramazsa kaybederim zaten.
Aynen.
Abi şunu da kırayım mı?
Bir dakika bakıyorum.
Tam vurdum.
Aa dur sıkıştım. Sıkıştım sıkıştım. Heh.
Ha, ok atıyor ya. Abi yürü git.
O kasa bile sıkıntı değil. Ama bak şurayı kapat da düşersin, inşallah düşmezsin. Arkadaşlar dediğim gibi e, eğer mavi de kırılırsa, işte mavi de ölü, ölürse biz kazanmış olacağız. Mavi bir ölsün.
Evet.
Ama yazdın mı sen? Ay ben yanlışlıkla çıktım.
Uçamaz abi.
Neyse arkadaşlar, yani gördünüz. Yani böyle oluyormuş. Ali Efe Güneş kardeşimin ellerinden öperim. Hakkını helal et ee, Eymen. Hakkını helal et. Yani yarım saat bir saatte sen o video çekmeye çalışıyorum.
Helal olsun.
Ve e, Hakiki Mokka'yı da buradan hakkımı helal, helal istiyorum. E, bu kadardı.
Ha, geliyor abi bana geliyor.
Kendinize iyi bakın. Lütfen challenge'larınızı yazın. Eğer like atarsanız DeadGale böyle olur. Eğer dislike atarsanız olmadı, bir dakika. Heh, böyle olur. Buna göre like ya da dislike attığınızı belirleyin.
Abi
Kendinize iyi bakın. Eymen. Görüşürüz.
görüşürüz abi.
Hoşça kal. Bay bay.
Bye.